Detaylı şekilde maç önü analizimizi çekmiştik. Ancak gelen son haberlere göre Victor Osimhen Ruanda maçında yaşadığı sakatlık sebebiyle Frankfurt maçının kafilesinde yer almıyor. Bu maça dair yaptığımız bütün planları değiştirecek bir gelişme. Oynamasını bekliyorduk. Tam da bu maçın oyuncusuydu. Bütün meziyetlerinden yararlanabileceğimiz bir takımdı Frankfurt. Yaptıkları ön alan baskısında gerideki birebir eşleşmelerde Frankfurt oyuncularına karşı üstünlük sağlayabilecek en önemli oyuncumuz Victor Osimhen'di. Aynı zamanda savunma arkasına yapılacak koşularda da bir numaralı seçenek yine Osimhen'di ve kadroda yok. O zaman maç önünde yaptığımız detaylı analizde değişikliğe gitmemiz gerekiyor. Galatasaray Osimhen'siz nasıl bir 11 tercih etmeli? Bu eksikliği saha içinde nasıl kapatabiliriz? Frankfurt'a karşı ana planımızın bize yoğun şekilde ön alan baskısına çıktıklarında merkezleriyle savunma hattının arasını açıp savunmacılarıyla yakalayacağımız birebir eşleşmelerde Osimhen ve Barış'ın fiziksel üstünlüğünden faydalanarak geçiş hücumlarından sonuç almak olduğunu söylemiştik. Şimdi ön alandan bir canavar eksiliyor. Kadroda Osimhen'in yerine oynayabilecek iki oyuncumuz var. Ya Mauro Icardi'yi tercih edeceğiz ya da sol kanatta yer verilecek olan Barış Alper Yılmaz'ı 9 numara pozisyonuna kaydıracağız. Peki Icardi 90 dakika oynamaya ya da Şampiyonlar Ligi seviyesinde bu mücadeleye girmeye şimdilik hazır mı? Hayır değil. Yine Icardi ile başlayacağımız seçenekte maçın devamında kulübeden yapacak bir hamle imkanı da kalmıyor. Gole ihtiyacımız olduğunda ön alanda bulduğu pozisyonu atacak bir oyuncu istediğimizde kulübede seçeneksiz kalıyoruz. Icardi'nin 90 dakika çıkaramayacağını da düşünürsek 11 tercihini onunla yapmak doğru olmaz. Burada Barış Alper Yılmaz'ı 9 numara pozisyonuna alıp ön hattı tekrar şekillendirmek gerekir. Barış da Osimhen gibi ikili mücadelelerde Frankfurt savunmasını zorlayacak bir oyuncu. Tabii yapamayacakları da var. Osimhen gibi sırtı dönük serviste aynı şekilde etkili olamayacak. Yine hava topuna çıktığında isabet oranı da zayıf kalabilir. Ama burada Osimhen yokken rakip stoperleri yıpratabilecek en güçlü oyuncumuz Barış Alper Yılmaz. Sağ tarafta zaten Sané ile başlamamız gerekir. Osimhen'in yokluğunda artık Yunus mu Sané mi tartışmasının da bittiğini düşünüyorum. Gole daha yakın, forvetleşme özelliği daha yüksek bir oyuncuya ihtiyacımız var sağ kanatta. Peki sol tarafta ne yapacağız? Barış gitti, yerine Yunus'u mu alalım diyeceğiz? Yoksa sağdan Osimhen gibi bir fizik gücü eksildi, yerini yine bir fizik güçle mi kapatmalıyız? Aslında tercih edeceğimiz mesele bu. Yunus'la oynarsak Yunus, Barış, Sané üçlüsü bir oyuna götürür bizi ama eksilen fizik kalitenin yerine en azından o boşluğu bir nebze doldurabilecek başka bir tercih yaparsak Frankfurt'a karşı en etkili olacak oyunu oynamayı deneyebiliriz. Burada önümüzde iki seçenek var. Ya 4-2-3-1'i ya da 3-4-3'ü kullanarak Frankfurt'a karşı sahada olacağız. Bu da Osimhen'in yerine hangi oyuncuyu kadroya alacağımızı tamamen değiştirecek bir unsur. Şimdi önce üçlüden başlayalım. Sinan Yılmaz'ın çok güzel bir önerisi vardı burada. Sol stoperde Jakobs, merkezde Davinson Sanchez ve sağ tarafta da Wilfred Singo'lu bir üçlünün etkili olabileceğini söylemişti. Katılıyorum. Bunun üzerinden ilerleyelim. Devamında merkezde Torreira ve Lemina, sol kanat bekte Eren, Sağ kanat bekte Şallayi. İki ön üçlüde kimi kullanacağız? 9 numarada Barış Alper Yılmaz, sağda Sane, sol taraftaki tercih burada önemli. Yunus olabilir, İlkay olabilir. Bitiricilik meselesinde de elimizi kuvvetlendirebilir İlkay ve tabii ki Gabriel Sara olabilir. Eğer burada hızı tercih edeceksek Yunus Akgün. Eğer burada bitiricilik istiyorsak ve ön alanda biraz oyun aklı katacaksak İlkay Gündoğan. Duran topu da bir silah olarak kullanmak ve geçişlerde de pas meziyetlerinden yararlanmak istiyorsak Gabriel Sara'yı tercih edebiliriz. Yine Yunus Barış Sane hattıyla başlayıp devamında İlkay ya da Sara tercihi yapılabilir. Aslında bu 11 Osimhen'in olduğu senaryoda çok daha iyi oturuyordu. Barış, Osimhen, Sane ile kuruyordunuz ön üçlüyü ve Sara ya da İlkay'ı da Torreira'nın partneri olarak Lemina yerine tercih edebilirdiniz maçın gidişatına göre. Osimhen'i denklemden çektiğimiz zaman aslında bu üçlü de biraz sarsılmaya başlıyor. O zaman gelelim 4-2-3-1'de Galatasaray sahaya nasıl çıkabilir? Yine sol bekte Eren'le başladık. Sol stoperde Abdülkerim Bardakçı, sağ stoperde Davinson Sanchez. Bu sefer sağ bekte Wilfred Singo'yu tercih ediyoruz. Orta alanda yine Torreira, Lemina ama bu sefer önlerinde 10 numarada İlkay Gündoğan. Şallayi, Barış ve Sane üçlüsü bitiricilik konusunda sorun yaşayabilir ve burası Şampiyonlar Ligi. Bu arenada birçok kez bulunmuş ve birçok kez fileleri havalandırmış bir oyuncu İlkay. Yakalayacağımız geçişlerde ceza alanı içine yapacağı geç koşularla İlkay'ın ayağından gole ulaşabiliriz. Her ne kadar Okan Buruk Eyüpspor maçından sonra tam hazır olmadığını söylese de İlkay'ın burada 60-30 hatta belki yarı ikinci yarı olarak bölerek Sara'yla beraber dönüşümlü kullanmamız gerekebilir İlkay'ı. Hatta Yunus da burada bir alternatif olabilir. Ancak maçın başlangıcında Osimhen yokken İlkay'ın sahada olması gerektiğini düşünüyorum. Sol tarafta Şallayi, sağ tarafta Leroy Sané ve santraforda Barış Alper Yılmaz. Osimhen'in yokluğunda en ideal kadronun bu olduğu fikrindeyim. Galatasaray hem Şallayi hem Barış hem de Sané'nin hızıyla, gücüyle ön hattı zorlarken geriden de İlkay ve Lemina geldikten sonra golcülük meziyetlerini de bize gösteren Torreira'nın vereceği katkılarla sonuç alabilir. Yine sol bekten Eren'in çıkışları da önemli. Sağ tarafta Singo olacak. Orada bir asimetrik 4-2-3-1 gibi düşünebiliriz. Singo'nun biraz daha pozisyon ve alan savunduğu, Eren'in ise hücuma atıldığı bir düzen. Osimhen'siz Galatasaray'ın Frankfurt'u zorlayacak 11'inin bu olduğunu düşünüyorum. Maçın devamında hem Icardi hem Sara hem de Yunus gibi alternatiflerimizin olması da maçın içinde bizi Frankfurt'a karşı 1-0 öne geçirecek. Çünkü Frankfurt'un kulübeden getireceği bir katkı yok. Zayıf bir kulübeye sahipler. Maç 90 dakika. Nasıl başladığımız önemli ama nasıl bitirdiğimiz daha önemli. Tempolu ve zor bir maçın devamında 60. 65. dakikadan sonra sahaya Yunus, Icardi, Sara gibi oyuncuları attığımızda kilidi daha hızlı çözebiliriz. Yorgun Frankfurt'u yetenekli ve taze oyuncularımızla kırabiliriz. Bu zor Frankfurt deplasmanı Osimhen'siz daha da çetin geçecek. Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Umuyorum ki bu eksiğe rağmen ilk Şampiyonlar Ligi maçından puanla ayrılacağız ve güzel bir başlangıç yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir kanalız, taze bir kanalız. Gösterdiğiniz ilgi dolayısıyla çok mutluyum. Eğer içeriği beğendiyseniz yorumlarda ve beğenilerde buluşalım. Ayrıca abone olarak da sizi Maçın Adamı topluluğuna davet ediyorum.